Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle Parkour Map Left four Dead ikiye C S G O devam ediyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle bir hayran haritası oynuyorum. Ee, ne kadar da şanslıyım. Tam video başladığımda Steam'den bir şey geldi. Neyse. Ee, hemen okumaya başlayalım. Merhaba Serdar abi. Ee, bu map'te oynarken oyun barışçılda olsun. Sadece killeri kırabilirsin. Eğer en başa dönmek istersen komut, komut bloklarını kullan. İki kişiyle oynamak yasaktır. Ölünce itemleriniz gitmesin diye aşağıda, aş, aşağıdaki kodu yaz. İşte kod hemen yazdım onu. Server'da oynaman gerekiyor. Tamam. Ee, bazı yerlerde tuşlar olur. Onlar ışınlanma tuşu. Rider Evan YouTube, Rider Evan Subs and Like. Bunları yapabilirsiniz. Tuşlarıdır son, tuşlarıdır son olarak. Ee, hadi birinci ar arkanda duruyor. Tuş ha. Bölüm başlıyor. Map'a oynarken eğlen, öğren, güldür. Map'in kuralları. on bölüm var. Hile yasaktır. on diye bulup son bölümdeki tuşa bas. Komut bloklu. Buraya geleceksin. Sonra ise buradakine bas. O da seni final ta final taşıyacak. Komut bloğu. Buna şimdi basmıyorum herhalde. Birinci bölüm. Hazır mısın görelim? Bence değilim. Hmm, fena değil. Değil. Evet. Öyle olacak o. Su kovası. Aa, tamam. Geç. Serdar abi mantıklı düşün. Düşündüm. Yay! Yaptım. Tamam. Süper. Hediyen nerede, bul bakalım. Acaba nerede? Abi böyle yapma. Tabii ki de bulabilirim. Bu kadar da şey değil. Hazır mısın? Üçüncü bölüm soru cevap bölümü. Neye göre bu? Steve kedi. Steve kedi. Kedi. Püf, ne alakası? Obsidyen nasıl olur? Seçim senin. Daha demin lavın üstüne su koydum. Ne? Ne? Suyun üstüne lav. Öyle söylenir. Parkur map'in bazı yerlerinde ee, yerlerinde chest var. Da chest var. Diamondlar orada. Dördüncü bölüm. Dördüncü bölüm. Evet, parkur map'i yapıyoruz. Şu aslında şuradan gideyim, şöyle yapmış ya çocuk. Evet. Şöyle dört bölüm dört bölüm bitti. Hediyen yanında. Sağ ol. Yay ve ok verdi bana. Beşinci bölüm. Vur git hediyeni al.
Pardon, toggle downfall. Hediyem bu galiba. Elmasımı aldım. altıncı bölüm, artık yapman gereken tek şey buradaki parkuru bitirmek. altıncı bölüm. yedinci bölüm. Bir dakika okuyacağım. Merdivenlerden çık. Okey. Bana böyle şey yapın abi. Yaparsanız da yaparsanız Facebook sayfasına gönderin. E, Facebook sayfasının linki e, w w w nokta facebook nokta oyun konsolu otuz beş kırk yedi otuz beş neydi lan? kırk yedi otuz beş mi? otuz yedi kırk beş. Heh. Ona gönderebilirsiniz e, maplerinizi. Ama sizden istediğim bir şey var. E, böyle yaparsanız, senaryo yaparsanız çok hoşuma gider. Yaparken senaryo yaparsınız yani. Ama böyle de olabilir parkur mapleri. Zaten parkur mapleri ne kadar senaryo olabilir ki? Ama olsun. Son bölüm dokuzuncu dokuzuncu son bölüm dokuzuncu ve onuncu bölüm artık. Easy kolaya geç, Barışçıl'dan çık. Ve şu itemleri al, itemler. Oo. Neden böyle bir şey yaptın? Hepsini öldür. Abba, yandık galiba. Ben şimdi bir dakika. Şunu al şuraya. Tamam. Barışçıl. Hepsini derken inşallah canavarlar derken. Canavar var herhalde oğlum. Easy dediği kolay oluyor. Kolay aldım. Hepsini öldür. Bir dakika. Oğlum ya çok koymuşsun. Abo çok koymuşsun. Bismillah. Za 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 za. Benim burada öldürme, benim burada öldürme, benim burada öldürme, benim burada öldürme, benim burada öldürme. Hepsini öldürmek önemli tabii. Bu ne? Oha, altmış iki tane daha. Niye altmış dört değil? Hepsini öldürmem istendiyse bunu yaparım. Keşke yemek falan vereydin arkadaşım. Yavaşla. Çok vuruyorsun. Benim de olmuyor. Dur vurma dur. Dur gözünü yiyeyim dur. Yanıyorlar la. Ha. Oy, küçük zombi, küçük zombi, küçük zombi, küçük zombi.
Hadi be bitsin artık küçük zombi. Ya niye böyle kapalı alan yaptın? Bari açık yapaydın da biraz hayatta kalaydın ya. Yemek niye vermedin arkadaşım? Böyle maplerde kesinlikle yemek verin bana. Özellikle survival'da oynatıyorsanız. Bunun hepsini öldürmem imkansız, ben canımı az kaldı giderim. Bunu söyleyeyim size. Ve yavaş yavaş az kalıyor sadece. Oy. Bunların hepsini öldürmem imkansız. Ben gidiyorum. Evet. Bitirdim oyunu. altmış dört bir sekiz tane diamond'ım var. Ee, Command bloğu. Buna tıkladık en sonunda. Bitirdim. Lever'ı bas çek. Vay. Güzel. Şuradan bir şey bakacağım. Şöyle yapayım bir de. Bölüm bitti. Oyun bitti. Siz de bunları bana gönderebilirsiniz. Yaptığınız hayran maplerini e, Facebook sayfasından. Daha demin dedim oyun konsolu w w w nokta facebook nokta oyun konsolu otuz yedi kırk beş. Ee, e, sen gelme. Evet. Böyle. Kolay map'ti ama güzeldi. Çok eğlendim. Ee, senaryo olsa çok daha güzel olurdu. Ee, ben e, eleştirmen gibi olmayayım ama e, bana map yapacaksanız senaryo yapın ve ben de çok eğlenirim yap, e, oynarken. Ana bir şeyler. Tamam. Bu bölümü de burada bitirelim. Ee, bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.